Çok duymuşsunuzdur. Yeni biriyle tanışırız ama hemen böyle bir set öreriz. Asla kendini bize ifade etmesine, tanıtmasına, kendi duygularını bize iletmesine asla iletişim kurarak izin vermeyiz. Hep içimizde bir güvensizlik duygusu vardır eski tecrübelerimizden. Sonra da her ortamda şunu anlatırız. Ya kimseyi tanıyamıyorum ki, kimseyle bir bağ kuramıyorum ki, bir ilişki kuramıyorum ki falan deriz. Ama sen buna izin vermiyorsun ki. Yani yeni tanıdığın bir insana sana kendini ifade etmesi, tanıtması için izin vermiyorsun ki. Sadece bir yemeğe çıkıyorsun. Hemen ya artı 10 puan veriyorsun ya eksi 1 puan veriyorsun. Komple o insanı hayatından ya çıkarıyorsun ya alıyorsun, çok büyük bir darbe yaşıyorsun. Neden buna bir süre izin verip kendi kafanda buluşup, konuşup, onu anlamaya çalışıp uzun süreli bir ilişki kurmaya ilk adımı sen atmıyorsun? Bu hayatta çok şeyler yaşıyoruz. Ne demiştim? Yaşadığımız her şey bizim eğitimlerimiz. Yani biz bunları, sorunları soru olarak algılayıp, cevaplayıp hayatımıza yön vermiyoruz. Hep ne yapıyoruz? Bunu insanlara karşı, daha önce Ahmet'le bir şey yaşadıysak bunu Mehmet'e karşı, Ayşe'yle bir şey yaşadıysak bunu Fatma'ya karşı böyle set olarak örüp kullanıyoruz. Ya da bu da öyle çıkarsa. Hep kafamızda böyle şeyler var. Acaba bu da mı öyle çıkacak? Buna da güvenemeyecek miyim? Acaba o içindeki güvensizlik duygusu kendi sorunun olabilir mi? Ne demiştim? Sen biriyle ilgili bir sorun yaşıyorsan, bir duygu yaşıyorsan, karşındakine bir laf atıyorsan, dedikodusunu yapıyorsan, konusu ne olursa olsun, konu ne olursa olsun işte senin sorunun o. Yani sen birine iki yüzlü diyorsan asıl iki yüzlü sensin. Orada bir sıkıntın var. Birine dedikoducu diyorsan asıl dedikoducu sensin. Birine sürekli paranı anlatıyorsan asıl para sorunu sende. Veya veya veya. İşte sen bu yüzden kendine olan güvensizliği yüzünden, özgüven eksikliğin yüzünden karşı tarafa bir ilişki kurmak için, ilerlemek için, kendini ifade etmesi için asla ve asla izin vermiyorsun. Onun için de sağlıklı uzun ilişkilerin olmuyor.